Taşerona hayır! Sendika haktır!
Arkadaşlar, bugün sermayenin katlettiği yüzlerce işçinin ölümlerini burada protesto etmek için buradayız. Sermayenin her gün inşaatlarda, fabrikalarda katlettiği ve sendikal haklarını kullandıkları için işten attığı işçiler için buradayız. Sermayenin bugün gerçek yüzünü anlatmak için buradayız. İşçi ölümlerine karşı olduğumuz için buradayız ve işçi ölümlerini durdurmak için buradayız. Taşerona geçit vermeyeceğimizi de söyleyeceğiz ve şimdi arkadaşımız basın açıklamamızı okuyacak.
Basına ve kamuoyuna. Geçtiğimiz Eylül ayının 6'sında işçi kıyımına, iş cinayetlerine bir yenisi daha eklendi. Torunlar AŞ'nin yürüttüğü Torun Center'ın inşaatında 10 işçi bakımı yapılmayan asansörün düşmesi nedeniyle hayatını kaybetti. İnşaatlarda iş cinayetlerinin bu kadar çok olması tesadüf değil. Bilindiği üzere 10 küsur yıllık AKP hükümeti büyüme ve kalkınmayı inşaat sektörü üzerinden kurguluyor. Bu nedenle de ülkenin her yerini inşaat şantiyesine çeviriyor.
İşçiler mezarda, patronlar rezidanslarda.
İşçiler mezarda, patronlar rezidanslarda. İşçiler mezarda, patronlar rezidanslarda.
Taşerona güvenliksiz, denetimsiz çalışmaya mahkum edilen işçiler inşaatlarda her gün kazalara uğruyor, ya ölüyor ya da sakat kalıyor. Sektör geniş, işçiler örgütsüz ve ölümler tekil olunca kimse duymuyor. Ama işçiler her gün ölmeye devam ediyor. Tıpkı Soma'da olduğu gibi. Soma'nın üstüne toprak dökerek örtmeye çalışan egemenler her geçen gün yeni bir işçiyi de katlediyor. Ambulanstan önce Soma gidiyor. Faturasını sağ kalan işçileri yakıp, öldüremediği işçileri de işten atmakla tehdit edip sindirmeye çalışıyor.
Taşerona hayır, sendika haktır.
Taşerona hayır, sendika haktır. Taşerona hayır, sendika haktır.
İşçi katliamlarında Avrupa'da birinci, dünyada üçüncü sırada bulunan ülkemizde kana doymayan AKP iktidarı iş cinayetlerini önlemek bir yana yeni katliamlar yapmak için şimdi de gözünü Orta Doğu'ya dikiyor. Savaş tezkeresi çıkartıyor. Taşeron olarak çalıştırılan emekçi Kürt halkını Türkiye'de şantiyelerde öldürenle Kobane'de tanklarla toplarla öldürenler aynı çarkın dişlileridir. Burada güvencesiz çalıştırılmaya, taşeron sisteme karşı direnen işçilerin önüne tomalar koyup gazla, plastik mermiyle saldırtanlarla Kobane'de eşit, demokratik, özgür bir yaşam kurmak için mücadele eden halkların üzerine IŞİD çetelerini besleyip salanlar aynı egemenlerdir.
Yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği!
Yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği! Yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği!
Günlerdir işten atılmalara ve haklarının verilmemesine karşı direnen Torunlar AŞ işçileri dün Torunların Mahmut Bey'deki AVM'sindeydi. Torunlar elini cebimizden çek yazılı pankartı açıp eyleme başlayan devrimci yapı işçilerine bu kez de polis ve güvenlik görevlileri saldırdı. 14 işçi hakkını ararken gözaltına alındı. Bulduğu her fırsatta işçileri suçlayan Torunlar GYO Proje Müdürü ise işçilere ayıp ettiniz diye mesaj atıyor. Buradan bir kere daha söylüyoruz. İnşaat işçileri verdikleri bu mücadelede asla yalnız değillerdir. Biz Sosyalist Demokrasi Partisi olarak işçilerin tüm talepleri yerine getirilene kadar, taşeron ve güvencesiz çalıştırma sona erene kadar hesap sormaya devam edeceğiz. Taşerona geçit vermeyeceğiz.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Taşeron demek ölüm demektir.
Taşeron demek ölüm demektir.